Sanat Derneği'nin yürütmekte olduğu Gönül Köprüsü projemiz kapsamında bugün kooperatifinize konuk olduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Neredeyiz? Cumalıkızık Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifindeyiz. Kooperatifin başkanı Sayın Ferhan Yoldaş'la beraberiz. Ferhan Hanım'dan şimdi kooperatifin yola çıkış hikayesini, bugünlere nasıl geldiklerini ve bundan sonraki hedeflerini kısaca dinlemek istiyoruz. Ferhan Hanım buyurun. Bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet. Tabii memnuniyetle. Biz derneğimiz vardı. Sonra kooperatif kurmak için bize tarımdan, Yıldırım Belediyesi'nden gelenler oldu. Dediler kooperatif kurmak ister misiniz falan. Bize içeriğini anlattılar. Biz de tamam dedik.
Evet.
Kuralım, güzel bir şey olur. Destek olmuş oluruz bayanlar olarak birbirimize dedik. Bu yola çıktık.
Yıldırım Belediyesi'nin katkılarıyla, destekleriyle oluşan bir kooperatif.
Evet, evet, evet,
Tabii turistik bir yerde, Cumalıkızık Köyü'nde yer alıyor olması kooperatifi çok daha anlamlı, çok daha geniş kapsamlı bir hale getiriyor. Çünkü turizme de hizmet ediyorsunuz, değil mi başkanım?
evet, evet.
O anlamda çok kıymetli bir yerdesiniz.
Ediyoruz şu anda, evet. Ediyoruz.
Bunun için de katkılarınız tabii ki çevreye de büyük katkılarınız olduğunu düşünüyorum.
Evet, inşallah olacak. Olmaya çalıştıracağız bu işleri.
İnşallah. Bundan sonra neler yapmak istiyorsunuz başkanım?
İlerletmek istiyoruz. Vallahi hedefimiz, bu kooperatifi kurduk. Yükselmek, açılmak iki tarafa.
Evet.
Hani ürünlerimizi, çoğunluk biz zaten ürün üzerinden düşündük bu işi.
Evet.
Kahvaltı gözlemede bir katkı olur için, hani yan bir şey olur gibilerde düşündük.
Evet.
Çoğunluk toptan vermek için girdik bu işe.
Ama güzel bir mekanınız da var.
İnşallah, inşallah mevcut.
Kahvaltı mekanı da mevcut.
Ona da müsait.
Her şey var. Gözleme yapabiliyorsunuz.
Tabii, tabii yapıyoruz.
Kahvaltı sunabiliyorsunuz.
Kahvaltı veriyoruz.
Ayrıca böyle erişte, reçel çeşitleri, turşular, tarhanalar hepsi mevcut.
Tabii.
Her şey var.
Hepsini yapıyoruz. Arkadaşlar geliyor. 15 üyemiz var zaten.
Evet, evet başkanım.
Onlar da geliyor. Bir bazen bayan geliyor, alıyoruz çalışmaya. Yardımcı oluyor bizlere de.
Yardımcı olmak için.
Çok sıkıştığımız zaman arkadaşlar hemen geliyor zaten, ortaklarım.
Evet.
Hep beraber tarhanamızı yapıyoruz, eriştemizi kurutuyoruz. Kim arkadaşlar bazen eve götürüyor, bazen fırınlıyoruz, fırında kurutuyoruz.
Burada el birliğiyle işleri birlikte hallediyorsunuz.
El birliğiyle işimizi devam ediyoruz. İnşallah önümüz açık olur.
Çok güzel bir dayanışma. İnşallah. Güzel bir dayanışma örneği.
İnşallah, evet.
Köyümüzdeki kadınlar için de bir iş sahası aynı zamanda bu kooperatifler.
Arkadaşlarım da çok iyi.
Ben sizleri tebrik ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz sizlere.
İnşallah, inşallah. Vallahi çok yükselmek istiyoruz. İnşallah yükseleceğiz.
İnşallah, inşallah. Sağ olun.
Ben bu kadar.
<laughs> Teşekkür ederiz, harikaydınız.
<laughs>
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim size.